Merhabalar arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikteyiz. Esma-i Hüsna derslerimizi biliyorsunuz. Öbür videolarımızda da göstermiştik. Biliyorsunuz ki bu Esma-i Hüsna kitaplarımızın kalınlığına bakmayınız. Bazı arkadaşlarım alamamış. O yüzden ben size okuyacağım. Hadi başlayalım. Ben El Şekür Allah'ın ismini okumak istiyorum.
Ben okuyayım.
Şekür.
Eşşekür. Yüce Rabbimiz az amele çok sevap verendir. O iyiliklerin karşılığını kat kat verir. Minnet duyulmaya en çok layık olan O'dur. Demek ki en büyük teşekkürümüzü Allah için yapmalıyız. Allah teşekkürleri çok kabul eden, az amele çok sevap verendir. Eşşekür. Başlıyoruz.
Ben leblebi okuyacağım. Hadi başlayalım.
Evet, leblebi.
Leblebi. Adnan elinde bir kese kağıdı dolusu leblebiyle maç yapanları izliyordu. O sırada yanına dayısı geldi oturdu. Adnan'ın aklına dayısının leblebi ikram etmek gelmedi. Havadan sudan konuşmaya başladılar. Biraz sonra dayısı konuyu döndürdü dolaştırdı, leblebiye getirdi. Şu leblebi de büyük nimet doğrusu dedi dayısı. Adnan şaşkın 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 bir dayısına bir de elindeki leblebiye baktı. Nesi büyük yahu, minnacık bir şey dedi Adnan. Sonra birden aklına bir şey geldi. Sahi leblebi yemek ister misin diye sordu dayısı avucunu açtı. Adnan içine leblebiler doldururken konuşmaya devam etti. Büyük olmaz olur mu? Bak şimdi sen bana minnacık leblebiler veriyorsun. Bu iyiliğin karşılığında Allah sana cennette dizi dizi nimetler veriyor. Gerçekten mi? Diye sordu Adnan ağzından bir karış kaçıp. Tabii gerçekten Allah şukurdur. Yani iyilik yapana kat kat verir. Dünyada küçücük bir şey yaparsın, ahirette önüne köşkler dizilir. Bu sırada dayısının elinden leblebiler bitti. Elin kese kağıdını daldırıp bir avuç leblebi daha almaya çalışırken leblebilerin birkaçı yere dağıldı. Dur dayı yahu, saçma büyük nimetleri. Ya maç yapan çocuklara dağıtıp cennete yeni köşkler dizeceğim dedi. Gülerek yerden leblebileri toplarken. Adnan. Arkadaşlar leblebi metnimizi de okuduk. Bugünlük bu kadar. Eğer merak ettiğiniz ya da istediğiniz bir Allah'ın ismi Esma-ül Hüsna varsa yorumlara yazın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.